Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Üsküdar semtine geldik. Ferah Mahallesi'ne şu an ulaştık. Burada ne yapacağız? Burada 90'lardan kalma küçücük şirin bir yere geldik. Şimdi oraya gidip size göstereceğim. Buraya öncelikle nasıl geldik? Burayı biz metrobüsle geldik. Metrobüsle istediğiniz yerde binip Altunizade durağından sonra oradan sağdan yukarı yürüdüğünüz zaman 14F otobüse binebilirsiniz. 14F ile burada Kural Sokak'ta inebilirsiniz. Ya da Kadıköy iskelesinden 14F'ye binip yine tekrar burada inip Kural otobüs durağında inebilirsin. Burası Kural otobüs durağı geçiyor. Burada İstanbul Çamlıca Sosyal Tesisleri var yakınımızda. Ve Büyük Çamlıca Camii yakınımızda, yaklaşık bir 700-800 metre yukarısında kalıyor burası. Burada tabelası var. Ferah Mahallesi ve Çamlıca, Büyük Çamlıca Camii. Evet, 90'lardan kalma 90'lar evine geldik. Üsküdar.
Benim kankalarım bana
Şurası küçük şirin ev. Şimdi içeri bakalım.
Sana şişe getirdim, deli misin?
Getirmişsin. Yani getirmişsin.
90'lar hatırası.
Yemiyor musunuz?
Ben daha kaç gündür aşure yiyeyim.
Evet, 90'lar telefonu.
Sen benim yerimde duracak gibi.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe.
Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdim yetti canıma.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür.
Güzel şoförü de var özel. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam.
Evet, marka olarak eski gazoz. Ne var eski gazozlardan?
Ankara, Zafer, Elvan, Çamlıca.
Zafer, Elvan. Elvan'ı biliyoruz eskilerden. Ankara gazozu var.
Yine ergen çocuklar için bunlar var mesela, Cool Lime.
Biz böyle bir tane bundan alalım.
Tamam. Açayım ben.
Burada hatta içelim.
Buyurun.
Sağ olun. Siz mi ilgileniyorsunuz şu an burayla?
Afiyet olsun. Evet.
Kaç senedir burası var?
Burası 6 yıldır var ama 3,5-4 yıldır hizmet veriyoruz.
Burada girişler ücretsiz, sadece içecek olarak mı geçiyor?
Giriş ücretimiz yok. Sadece aldıklarınızı ve içtiklerinizi ödüyorsunuz.
Bu şekilde.
Hafta sonları çayımız oluyor. Hafta içi Türk kahvesi ve gazozumuz var içecek olarak.
Tamam.
Onun dışında burayı akşamları kiralayabiliyorsunuz. 1 saat, 2 saat veya 2 saat üzeri kiraladığınızda sizler geliyorsunuz. Biz de çayımızı demliyoruz.
Doğum günü partisi bile yapabiliyoruz burada.
Evet, hatta dün akşam doğum günü vardı.
Değil mi?
Doğum günü, ne bileyim evlilik teklifi, evlilik yıl dönümü olanları söylüyorum size. 90'lar partisi, gün, hepsini yaptık burada.
Çok iyiymiş burası.
Kışın sobamız yanıyor. Üzerinde kestane pişirmek isteyenler de yine aynı şekilde randevu alıp gelip de pişirebiliyorlar. Onun dışında gün içerisinde serbest zaman.
Yaz kış burası açık.
Evet, pazartesi harici her gün açık.
Bir de oyun alanımız var herhalde burada.
Evet. Bu da Street Fighter biliyorsunuz eskiden Atari salonları vardı.
Oynamak isteyenler. Evet, çok zamanda çok oynadık bunlardan.
Sadece erkeklerin <laughs> gittiği bir Atari salonu. Öyle.
Bunlar da ücretlidir.
Bu ücretli.
Tamam, oyna.
Jetonla çalıştığı için ücretli. Geri kalan her şey ücretsiz. Mario'muz var, ücretsiz. Çivili futbol oynayabilirler, dokuz taş oynayabilirler, solo testi oynayabilirler.
Evet, gelmek isteyenler hepsi burada.
Aynen öyle.
Çivi oyunu, solo oyunu.
Evet.
Başka geri kalan teyplerimiz, eski fotoğraf makinesi, televizyonlarımız.
Evet. Burada gördüğünüz bu objelerin birçoğu da takipçilerimizden hediye. Sağ olsunlar, biz burayı kurduktan sonra onların da çok katkısı oldu bize. Hem dostlarımızdan hem takipçilerimizden gelen hediyelerle oluştu. Tabii 6 yıllık bir emek var burada.
Emeğinize sağlık. Çok güzel bir ortam sağlamışsınız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizlerin de ayağınıza sağlık. İlginiz, alakanız için.
Eskilerde ne varsa bakkal olarak hepsini herhalde toplamışsınız.
Evet, evet. Özellikle leblebi tozu. Ya burada gördüğünüz ürünlerin hala üretimi var. Ama kısmen üretimi var. Yani talep üzerine üretiliyor. Çok fazla böyle her zaman her şeyi bulamıyoruz. Örnek veriyorum, şu cipsler mesela bir ay yoktu.
Sipariş verip
Onun dışında koleksiyon ürünlerimiz var.
hepsi tazedir yani. Hepsi yenidir ürünlerimiz.
Tabii ki taze, tarihi taze. Hatta mesela uzun süre çok kalmıyor ama olur da böyle biraz zaman geçti mi biz kontrol ediyoruz. Tarihi geçmişse kesinlikle kaldırıyoruz. Kendimizin yemediği, içmediği hiçbir şey misafirlerimize ikram etmiyoruz.
Evet, biz de birazdan şimdi seçeceğiz bazı ürünlerden.
Evet.
Biz de çocuklarımıza hediye olarak götüreceğiz.
Burada mesela çatapatlarımız var. Bunlar koleksiyon üründür. Bunları hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet, bunları taşa duvara sürtüyorduk eskiden değil mi?
Evet. Aynen, aynen.
Torpil, kız kaçıran
Torpil, kız kaçıran.
misketlerimiz var.
<laughs>
Eski kalma. Kart oyunları herhalde bu şokeleler vardı yine kaşıkla.
Çok aynen. Kaşıkla yenen, içinde de oyuncak çıkıyor yan tarafında.
Bunlar meybuzdu.
Meybuzlar, dondurup yiyorsunuz.
Evet. Yakın zamanda biz de bir yerde bulmuştuk. Çocuklar çok sevinmişti meybuzları.
<laughs>
Bakkallarda bazılarında bulunabiliyor.
Ya aslında daha çok ürün var. Mesela tipi tip sakız. O üretimi yok maalesef. Piknik bisküvi, bunu çok soranlar oluyor ama yok üretimi.
Tabii eskidiği için onlar tekrar devamı gelmiyor onların tarihi.
Ya şöyle, bunlar da ona bakarsanız eski ama şimdi üretimi olan var, olmayan var.
Üretimi oluyor, geliyor tabii, satılıyor mesela.
Evet, evet, evet. İl dışından gelen ürünlerimiz var. Birçoğu oradan geliyor. İl dışından gelenler var.
Tabaklarımız, mutfağımız, eski halleri zaten evlerdeki olan.
Evet. Kahvelerimizi bu fincanlardan sunuyoruz. Sunumumuzu bundan yapıyoruz. Doğum günü falan olduğu zaman bu tabaklarımızı kullanabiliyoruz, kullanmak isteyen misafirlerimiz için.
Kahve içmeye akşam kaça kadar burası açıktı?
Gündüz saat 1'de açıyoruz. Hafta içi 1'de açıyoruz. Akşam 8'e kadar.
8'e kadar burası.
Bu yaz saatlerimiz.
Yaz saati.
Hafta sonu da 11'de açıyoruz. Yine akşam 8'e kadar serbest zaman. 8'den sonra da randevulu misafirlerimizi ağırlıyoruz. Kışın da yine aynı şekilde saat 1'de açılıyor ama 7'de kapatıyoruz. 7'den sonra da randevulu misafirlerimizi ağırlıyoruz. Hafta sonu 10'da açıyoruz. Böyle.
Hafta sonu nasıl ziyaretçi daha mı çok geliyor yoksa değil mi?
Hafta sonu daha yoğun oluyor tabii.
Daha çok insanlar gezmeye geliyor.
Pazar günleri özellikle daha yoğun oluyor. Özel günlerde falan daha yoğun.
Bizim anneannemizde meşhur perdemiz bütün evlerde zamanında o perdelerden vardı.
Evet. Aynen öyle. Hemen hemen her evde olan ürünlerde işte bu eşyalar, mesela misafir odası vardı, bu vitrin vardı herkesin evinde. Ama asla girilmezdi o misafir <laughs> odalarına, bilirsiniz.
Burayı duymuştum. İlk açıldığı zaman böyle Instagram'dan duyuru yapıldığı zaman böyle işte takipçiler herhalde hepsi hediye getirmiş.
Evet. Hı hı. Ya bütün haber kanallarına çıktık. Aynen. Evet.
Evet, burada da eski telefonlar var.
Daha sonra Instagram fenomenleri, YouTuber'lar, gezi sayfaları bunlar geldiler. Onların gelmesinin etkisi oldu tabii.
Tabii zamanla belki çoğalıyor bazı ürünler, hani getirenler var.
Aynen. Ya burada gördüğünüz eşyaların bir o kadarı da depomuzda var.
Biz de bulsak getiririz.
Onları da şöyle belediyeler falan
Sergileme alanı mı yok? Yani sergilenecek alanı mı?
tabii sergileyecek alan yok. Bir de birebir aynı eşyalar olduğu için birçoğu burada sergilemenin bir anlamı yok. Ama şöyle belediyeler Ramazan etkinliği düzenlediği zaman mesela en son Güngören Belediyesi'ndeydik. Orada bize bir alan verdiler. Bir odayı böyle aynı bu şekilde evet stand açtık.
Stand mı yaptınız yine orada?
Bir odada böyle aynı konsepti kurduk.
Bunların duyuruları zaten Instagram'dan yapıyorsunuz.
Tabii yapıyoruz.
Hani gitmek isteyenler gidip görebiliyor o şekilde.
Sayfamızdan aynen öyle. Sayfamızdan yapıyoruz. Bizi takip ederlerse oradan göreceklerdir. Festivallere katılıyoruz. Okullarda kermesler oluyor. Bizi çağırıyorlar. Özel 90'lar partisi vermek isteyen siteler oluyor.
Arabanız vardı bir de sanki burada bir ara Instagram'da görmüştüm.
Arabamız var, Çiçek Abbas'ımız.
Evet.
O da ikinci şubemizde. Bir şubemiz daha var. Orası tamamen 90'lar ve 2000'ler bakkalı. Yani tamamen nostaljik bakkal. Arabamız da orada. Daha güvenli ve daha yer müsait olduğu için.
Hmm. Orası daha mı büyük? Ben orayı bilmiyordum mesela.
Ya <laughs> Ahmet Bey'e kalırsa orası büyük ama ben burayı büyük görüyorum.
Ha. Neresi o?
Çünkü burada çok fazla eşya olduğu için.
Nerede o yer? İki öbür şube.
Orası da Ümraniye'de, santralde. Afet Hastanesi'ni biliyor musunuz?
Yok, ben bu tarafları çok bilmiyorum.
Ha, tamam.
Karşıda oturduğum için.
Afet Hastanesi'nin hemen ilk sağından döndüğünüzde orada.
Ha.
Yakın aslında, bize çok yakın.
Genelde hep burayı görüyorum. Mesela takip ediyorum ama hep burayı görüyorum.
Evet.
Orayı
Buraya da şöyle söyleyeyim. Üsküdar'dan gelenler için söylüyorum. 15C'ye biniyorlar. Otobüste gelecek olanlar. 15C'ye binip yukarıda bir durak var. Köşeye döndükten sonra orada iniyorlar ve camiye varmadan geriye doğru yürüyorlar.
biz Kadıköy mesela tarafından gelmek isteyenler 14F okudum, baktım ben.
Ya da Kadıköy'den gelirseniz 14F ile direkt buraya geliyorsunuz. Kural durakta iniyorsunuz.
Kural durakta.
Ümraniye'den gelirseniz 320'ye biniyorsunuz Ümraniye'den gelince de.
Metrobüste yine aynı şekilde. Ümraniye'nin.
Evet. Veya işte metrobüste gelenler Altunizade durağında inip oradan 14F'ye binip buraya gelebiliyorlar.
Biz aynı şekilde o şekilde yaptık.
Çok rahat. Evet.
Metrobüste inip oradan 14F'ye binip direkt buraya hemen ulaştık.
Hı hı. Evet. Ve ulaşım lokasyon olarak çok uygun. Yani rahat.
Evet. Bunlar radyoydu. Eski radyolar.
Hı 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 hı. CD çalar, o şey kaset çalar daha doğrusu.
Video CD filmleri bundan da izliyorduk.
Evet.
Evet vallahi muhteşem, böyle eskilerden kalma bir zaman tüneli gibi burası, böyle hani ambiyansı yapılmış.
Ya burada amacımız biz de çocukluğumuzu yaşayalım.
Emeğinize sağlık.
Gelen misafirler de çocukluğunu yaşasınlar. Çocuklarına çocukluğunu yaşatsınlar. Eskiyi unutmayalım diye. Öyle ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şunlar açılıyor muydu? Değil mi?
Yok, biz orayı sıkıştırdık, kapattık.
Sanki normalde açılıyordu sanki, değil mi?
Evet, evet, evet.
Eskiden öyle hatırlıyorum. Dikiş makinemiz var. Yine sobamız kışın yanıyor. Evet.
Sizin sayfanızın adı ne? Sayfa.
Evet, şöyle oyun var. 90'lardan kalma kart oyunları. Böyle tebeşir. Şöyle bakkalda olan oyuncaklar. Eski. Şöyle çeviriyoruz bunu. Buna su koyuyorduk. Böyle basıyorduk. Su. Bunu da koyalım. Evet, şimdi bunları seçtik. Bunları hepsini çocuklarıma hediye olarak götüreceğim. Şu oyunu, şu oyunu, şu hariç, şuradakiler. Bunları alacağım. Evet. Dayıların ceplerindeki olan tarak, silgi, eski silgiler, eski kalemler, çocukluğumuzun asker oyunları. Bu da çatapat atıyoruz. Evet. Vampir adı. Ağız.
Evet. Meşhur Cino. Leblebi tozu.
Kadın erkek makinesi yok.
Evet.
Oğlum bu sefer de biz diğer şey erkek onu yapıyor ki. Ne yapayım? Makinede ne yapayım? Şarkı markı sahne var.
Evet, meşhur cips. Eskilerden cips kaldı. Evet arkadaşlar, yerimiz böyle. Evet, koltuklarımız eski zamandan kalma. Biz de şimdi oturduk burada. Şöyle Zafer gazoz içiyoruz.
Elini ver bana gel kardeşim.
Evet arkadaşlar, 90'lar evinden şimdi çıktık ve biraz alışveriş yaptık çocuklara. Güzel, şirin, hatıra kalacak, böyle akıllarda kalacak bir yer. Gelip görmek isterseniz buraya, Üsküdar'a gelip bu küçük şirin evi görebilirsiniz. Videomuz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.